Ali Bey nerede Yavuz Bey?
Ali Bey kim?
Burada kaç tane Ali var?
Hangi Ali Bey?
Bildiğimiz Ali.
Bildiğimiz Ali.
Hı hı.
Aa, çıktı müdürem Ali.
Çıktı.
Hı? Evet. Tam biz Ali ile birbirimize ya müdür hanım bizi çağırmıştı Ali'cim. Acaba bize bir emir mi verecekti? Bize söyleyeceği bir şey mi var? Danışacağı bir şey mi var? Diye kendi aramızda konuşup kol kola sizin odanıza doğru seyirtiyorduk ki bir telefon geldi.
Allah Allah.
Ya
Ne olmuş peki?
ne olmuş?
Evet.
Tabii ne olmuş? Bir yakınına çok fena bir şey olmuş.
Vah vah.
Ya biz ya Ali ne oldu kardeşim? Bir şey mi var? Hayırdır yani hani elimizden bir şey gelir mi diye sorana dan gitti.
Peki, peki. Peki.
Hayır zaten saat de geç oldu. Artık yarın yaparız toplantımızı. Hayır zaten 10 kere her gün toplantı yapılmaz ki.
Tabii, tabii.
Bir kere toplanılır sonra icraata geçilir.
Hı.
Ne demişler? Çok muhabbet tez ayrılık getirir. Öyle değil mi Engin?
Çok haklısınız amirim.
Engin, bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Engin bizi biraz yalnız bırak... Yalnız derken?
Engin.
Baş üstüne müdürüm.
Bana bak lan parlak kafalı. Dur lan orada. Parlak kafa.
Enginciğim. Sofya'nın mesaiden çıkış saati geldi. Hadi sen de geç kalmadan fırlat da Sofya'yı al eve götür. Hadi canım kardeşim.
Baş üstüne amirim.
Uğurlar olsun. Güle güle. Güle güle. Bizim bu Engin çok iyi çocuktur. Zekidir, merttir, çalışkandır. Büyüyünce o da benim gibi muhtemel, muhteşem bir polis olacak inşallah.
İnşallah.
Bir tek şu jöle sorunu aşamıyoruz. Her gün evden çıkmadan kafasını gidiyor böyle ineğe yalatıyor. <laughs> Öyle geliyor mesaiye kerata. <laughs> Ya eskiden televizyonda hani bir polisiye dizi vardı. Ya bu Mehmet Ali diye bir çocuk oynuyordu. Yakışıklı uzun boylu bir oğlan. Polis hani.
Hı.
Ya Tayfun diye bir adam yazıyordu. Ya çocuğun adı Memoli'ydi.
Ha.
He. Bunun gibi böyle cilalı kafaydı. Oradan o zaman görmüş çocuk, aklında kalmış, özenmiş böyle takılı kalmış. <laughs> Ya. Ya.
Yavuz Bey, ben aslında sizinle burada göreve başladığımdan beri kafamı kurcalayan bir şey hakkında konuşmak istiyorum.
Tabii müdürem. Buyurun konuşalım. Sizi dinliyorum. Buyurun. Nedir kafanızı kurcalayan mesele?
Maraz Ali. Ben Maraz Ali'nin sicilini okudum. Son bir yıl içinde yaptıklarını, bir çete liderliğinden hapse girip sonra nasıl olduysa bir anda affedilip hapisten çıkarıldığını, kendi halinde araba yıkamaya devam ederken yine Merkez Bankası'nı soymaya kalkışını ve ardından da kaçarken işi sizi vurup ölümün eşiğine getirecek kadar kötüleşebildiğini gördüm.
Doğru. Hepimiz için fırtına gibi, tayfun gibi karanlık günlerdi.
Peki, o karanlık günlerin artık geride kaldığını, tekrar Maraz Ali'nin bir daha o karanlık tarafa doğru geçmeyeceğini nereden biliyoruz?
Bilmiyorum. Sadece bunu ümit ediyorum.
Ümit.
Sadece ümit ediyorum.
Çok güzel. Ümit.